Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber AngerOFstic K5 diye bir oyun buldum. Dün yeni bir video gelecek demiştim. Yarın da yaşadığım anıları, mesela ilkokula gittiğimde, ben şu anda ortaokul 5. sınıfım. Mesela şimdi diyelim neler yaptım böyle ilkokullarda. Yarın da onu anlatacağım. O yüzden bu videoya zaten 2 abonemiz var. Başka bir şey yok. Arkadaşlar lütfen abone olur musunuz? Like atın. Dün indirmiştim zaten. İkinci gün paralarımızı aldık. Ben arkadaşım burayı anlayamadım ya. Bir saniye geleceğim. Tamam, düzeldi arkadaşlar. Şimdi biz hemen play mode ediyoruz. Mine diyoruz. Arkadaşlar 38 bin liram var. Ben şimdi 7. levele çok zor arkadaşlar. Ben şu mutant zombiyi alabiliyorum. Alabilen var mı? Şu mutant zombiyi. Oha. 4075 tane de elmasım var. Elmaslarla ne yapabiliyor ki? Neyse arkadaşlar, biz yumruklarımızla daha güçlüyüz. Arkadaşlar şimdi bak bak bak. Bir saniye arkadaşlar, bu oyun takıldı. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum ben. Arkadaşlar ne olduysa ne oldu, beni çileden çıkarttı oyun ya. Bir daha böyle bir video, bu oyunu yarın sileceğim ben. Başka bir video çekeriz yarın. Bir türlü gelmedi ya. Şimdi gel oğlum. Arkadaşlar bu oyun bir sorun mu var? Ben video çekmedikten önce oynuyordum. Ama şimdi ne oldu bilmiyorum. Bom, uy ne biçim. Bak kardeşim, iki kişi dalmak adaletsizlik. Senin anan avradını ettim bak. Gel buraya gel. Gel gel. Gel gel. Öyle öldürürüz arkadaşlar. Bak şimdi gel. Gel yumruk mu gel. Yumruğa hazırım babuş gel. Ben öldüm arkadaşlar, buradan da içeri girelim. Lak diye camı kıralım. Lak. Lak. Hadi lan yiyorsa kır. Hadi gel. Tamam boş verin arkadaşlar orayı. Abi bak bak bak, iki kişi dalıyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şimdi bunu böyle alırım. Yerden yere çarparım. Gel sen de. Aynen adam ol gel. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Hani iki kişi artistlik yapıyordunuz. Öl lan, öl lan, öl lan kafası öl. Sonunda arkadaşlar. Evet evet. Şark. Şark. Burada birini kurtaracağız herhalde. Oha! Yuh lan!
O abi bu ne ya? Ben böyle mi yapıyorum lan? Ölün lan, öl lan, öl lan. Abi ikisi de. Ya. Oğlum bu ne? Gel, gel hadi silahlı gel. Hadi gel. Hadi gel silahlı gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Ne oldu? Ne oldu? Hadi gelsene hadi. Öl lan. Öl. Kafanı ezerim yemin. Canımı ne biçim götürdü ya? Hadi sıra sende şimdi. He. Artistlik yapan ne oldu ha? Kafanı yerde ezerim böyle adamım. Tamam böyle oldu arkadaşlar. Tamam. Bunlar şimdi ikisini de yanıma çekelim. Böyle ikisine de double kill atalım arkadaşlar hatta. Kafasını ezelim. 2 dakika. Şu ölsün. Bom bom. Selamun aleyküm. İsrail gel buraya. Gel gel. Arkadaşlar bunlar daha zor ölüyor ya. Ah öldü lan hemen. Bunlar daha zor ölüyor dedim, hemen öldü adam. Hemen arkadaşlar şuradan üste çık. Şuradan da üste çıkalım. Şöyle. Şak şak şak. Bak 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 nasıl gidiyor. Bam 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 bam. Bam bam. Al lan, al lan beynini, al lan beynini. Gel lan sen de. Gel sen de ortak ol. Gel. Havada öldürürüm bak seni. Adam ol, adam ol. Gel lan aşağı yiyorsa. Bebe. Senin o beynini deşerim, adam ol, tamam mı? Adam ol, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? İki şeyin de işini bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizde para biriktirip eğer daha fazla böyle bu oyun gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına bir 2 like atarsınız değil mi? 2 abonemiz var. 2 like de gelir nasıl olsa. Bakalım. Oğlum çok az ya kanalımız ya. Arkadaşlar bakın, Brawl Stars oyuncuları diye bir kanalım vardı. Brawl Stars oyuncuları Cetin diye kanalım vardı. Oradan çıkın çıkın. Buraya gelin ya. Burası da arkadaşlar. Yani gelin yine. Burada sizlerle beraber oyunda oynarız. Videoda çekeriz sizlerle. Her gün video atıyorum nasıl olsa. Bundan sonra videolar daha sık gelecek. Yani hep yarın da gelecek. Yarın anılarımı anlatacağım size. Bakalım, çok merak ediyorsunuz değil mi? Yarın anlatacağım anılarımı.
Neler oldu neler arkadaşlar, bir düşünmeniz lazım. Aklınıza gelen her şey oldu. Tabi sapıklıkla ilgili değil. Lan öl lan artık. Arkadaşlar bunu duvarda dövüyoruz artık. Tamam. Aldık paralarımızı. Ortalığı da attık, çıkıyoruz şimdi. Şunu kıralım. Elmas alalım, çıkalım. Oha, mekom. Oğlum adamda mekom var. O zaman hemen çok hızlı davranmam lazım. Gel. Uy. Bak o silahtan ben de alırım. Artistlik yapma bana. Kafana uçan tekmeyi yemek istemem bak. Abi ben öldürür bunlar ya. Öldürür ya. Anasını avradını. Bak bak. Bir arkadan sıkıyor, bir oradan sıkıyor. Canım sıkmayın benim. Ben içeri gireyim. Bir saniye arkadaşlar ya. Can doldurma yok mu ya? Baksana abi, baksana. O neyse demeyeyim. Şimdi tablete yumruk atacağım. Arkadaşlar bunun böyle 7. seviyeleri çok zor. Ben en iyisi gideceğim. Bir tane silah alacağım. Çok güzel bir silah alalım. Boş verin onu. Onu alırım ben size yine. Mayın diyelim. 7. bölüm diyelim. Buradan en pahalı silah alalım böyle. Dur, en pahalı değil lan. Bunlar çok pahalıymış. Bu olur mu? Pompalı. Silah da iyiymiş. Abi şunu çok severim de çok pahalı ya. 12.000 liraya bunu alırız. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi beynini ağlattın. Gel buraya. Adam ol. Lan bu sefer sizin. Hop selamun aleyküm, orada mıyım? Bak bakayım, buradayım. Haritanın dışına çıkarttım adamı, hala ölmüyor. Tamam ölmüyor. Bak şimdi arkadaşlar. Sen ölmüyor musun? Hadi görüşürüz yavrum. Arkadaşlar bu bölüm o kadar zor ki. Yani zor bölümlere getireyim dedim. Ama içinden bir şey çıkmadı. Gel gel ya ne oldu lan? Artistlik yapıyordum. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Lan çocuk çoluk bunlar ya. Aman çocuk çoluk. Aman söyle, ben söyleyemedim lan. Çoluk çocuk.
Gel gel. Gel gel gel. Oba. Oba arkadaşlar, ben Yalvaç'ta yaşıyorum. Yalvaç'ta yaşayanlar yorumlar kısmına yazabilir nerelisiniz diye. Lak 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 lak. Neyse ya. Çıkalım buradan. Şurayı kırabiliyoruz mu arkadaşlar? Kırıyoruz. Burayı. Hem boş ver. Neyse arkadaşlar, buradan çıkalım. Çöp tenekesinin içini merak eden var mı? Bunun için kırıyorum. Para çıkıyor içinden. Gel selamun aleyküm adım Azrail. Gel gel. Ne haber kardeş? Bak şimdi bak. Kafanı dettirme bak, adam ol. Buradan çıkalım arkadaşlar. Hop. Hoppa. Hoppa. Hop. Gel lan hadi. Uy ne biçim. Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Aa, na. Bom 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 bom. Bakın arkadaşlar. Adamım. Hop. Hop selamun aleyküm adım Azrail gel. Keşke sopa alsaydım. Sopayla bunların içinden. Sopayla da olurdu. Sopa da alacağım arkadaşlar. Şöyle hemen ağzını gel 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 gel, bana mı şekil yapıyorsun, gel. Tam 55 elmas ver. Adam ol. Bana artistlik yapma, şekil şukul da yapma. Bam! Oğlum. Bak adam ol. İlla ağacın üstünde döveceğiz seni ya. İlla ağacın üstünde döveceğiz seni ya. İlla ya. Dur oğlum bir git lan. Onun avradını. Selamun aleyküm. Uy! Arkadaşlar bakın şuradaydım. Şöyle sıkıyordum bam diye bir denk geldi. Sonra ilerliyordum, bir sıktım headshot gitti lan. Gel silahlı gel. Yumruklarımın gücünü de bak biraz gel. Arkadaşlar büyük silahlı olanlara kullanayım değil mi? Daha fazla. Bunlar filan şimdi bunlara sopa kullanmayalım. Aman. Silah kullanmayalım. Nasıl olsa bebe zaten. Oha hiç dayak yemeden çıktım, fark ettiniz mi? Dayak yedim mi arkadaşlar?
Wow. 12 dakika olmuş video. Siz kaç dakika izliyorsunuz bilmiyorum ama. Lan oğlum dur lan. Pezevenk ya. Lan pezevenk ya. Lan adamı delirtme lan. Uy, ne biçim vurdum lan. Gel gel, sen ninja mısın? Gel. Ben de ninjayım, gel. Gel. Hem de adı Azrail olan ninjalardan gel. Uy, beyin tasına bak. Beynini vallahi patlattım adamın. Lan bir git. Oğlum git lan. Hadi görüşürüz o zaman. Gel. Adam ol. Üstüme uyuyor. Dayağı gir böyle işte. Hadi lan bitmiş olsun. Abi daha var mı? Oha, tamam gel. Allah belanı. Lan niye gitmiyor mermi? Hadi sık. Yemedim mi? Onun ikisi de yere düştü. Bom bom. Uy, beyin attım. Uf, beyni orada kaldı arkadaşlar, görüyor musunuz? Ağaçta kaldı beyni. Aha, kolu kopmuş bunun da. Lan kolun kopmuş, bana artistlik mi yapıyorsun? Yemin ediyorum kafanı deşerim bak. Kalk lan. Adamın kolunu kopardırım ben. Bom bom bom. Nerede girelim? Bom bom bom. Bak bak, şak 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 şak. Bom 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 bom. Şöyle indirelim. Oraya kaçma, oraya kaçma. Şimdi ben illa oraya gireceğim. İlla orada yargı modunu açacağız abi. İlla burada yargı modunu açacağız. İlla yargı modunu açacağız. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Kimsin sen yani? Kimsin? Kimsin? Kim kim? Sen kim köpek de bana artistlik yapıyorsun? Anam. Gel, selamun aleyküm gel. Tam vermeyeceğim, siktir et. Yarabbim. Uf, ne patladık be. La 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 ana ana ana. Çık lan. <coughs> Gel bakalım, birinin bacağı orada kalmış. Arkadaşlar bu dolabın içini merak eden var mı? Bunun içinden altın elmaslar çıkıyor. Bilmiyorum, çok değişik bir oyun ya. Şunu da kıralım. Artistlik olsun. Burayı da parçalayalım. Her yeri mahvet. Oğlum. Abi ya. Büyük silahlı adamlar burada ya. Öldük biz şimdi arkadaşlar. Of. Hadi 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 Hadi. Tamam, büyük silahlı öldü. Tamam, gerisi yalan dolan. Ateş et lan şunu. Lan lan. Öldür lan şunu. Ben kesin öldüm abi. Kesin öldüm ya. Şuna bak ya. Adam ol lan. Adam ol lan. Bir daha silahla gelme lan. Biz silahlı mıyız pezevenk? Biz silahlı mıyız? Adam ol. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Şekil şukulu yapma bana. Aşağı in aşağı. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. <gasps> 300 şey ver. 300 şey ver. Bom. Tamam, çok güzel. Ama bak. Adam olacak mısın sen? Oo! Wow. Bakın arkadaşlar, bu adam dayak istiyor biliyor musunuz? Şöyle yapacağım. Tek yiyecek. Gördünüz mü? Abi çok güzel. Hepsi birden gelse şöyle patır droplasam pam diye bir koysam. Şöyle o da karşıma gelse şöyle şırrrr. Beyin atıyorum abi adamları. Çok iyi. Lan sen kim köpek, kim köpek? Hı? Kim köpek? Beynini giderttirme bak. Onun avradını, sülaleni dedeni, dedeni sülaleni. Ne oldu lan? Artist ne oldu? Bom. Bom. Heh, şimdi sen bana öyle vurdun ya, gel. Gel gel. Gel gel, ben sana daha beterini vuracağım, gel. Gel. Şöyle bir tutayım seni. Heh. Ne oldu lan? Öyle size kadar vuracağım. Adam ol.
Hemen arkadaşlar direkt giriyorum ben. Ben direkt giriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir de hopluyorum. Şunu duvarda öldürüyorum. Sonra şunu da öldürüyorum. Sonra şuna da bir tane mermi atıyorum. Sonra buradan gidiyoruz. Evet, bu kadar basit işte. Bom. Hemen girelim arkadaşlar. O selamun aleyküm. Aleyküm selam der gibi. Uy! Goluna headshot. Adam ona bacağıymış. Tırt. Çırt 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 çırt. Adam olun, adam olun, adam olun, adam olun. Hayırdır kardeş, double kill mi atayım yani? Hayırdır. Bakın arkadaşlar, kafa atacağım. İşte böyle. Yazık, kıyamam. Yazık lan, kıyamam. Bas git lan. Lan ne yaşıyorsun, bir git lan. Git lan. Adam. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bana mı şekil yapıyorsun? Hayırdır sen, elimde silah var. Watcha! Ça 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 ça. Beyin. Arkadaşlar video çok uzun oldu ya. Neyse ya. Bu bölüm inşallah bitirirsek. Bu bölüm çünkü biraz daha uzun. Niye bu kadar uzun yaptım anlamadım ya. Yes, bitti mi? Ya video 20 dakika oldu, hala oyun bitmedi ya. Onun avradını. Uy, beyin attı. Sonunda öldü. Bit lan! Gel gel, yumruk mu? Gel gel. Adaletsizlik olmasın, gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Havada indiririm seni, yemin ediyorum. Adamın, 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 adamın. Adam ol. Oğlum. Ne vuruyorsun ha? Gel gel, adaletsizlik olsun. İsterse adaletli olsun, gel. Oğlum. Adama bak. Öl lan. Oha. 288 tane dekme bitti be. 288 tane dekme atsam ölmüyormuş adam demek. 1857 kere de atsam yine ölmüyormuş. Reklam çıktı, hemen attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yarın anılarımı anlatacağım. Görüşürüz. O yüzden bay bay.